Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son dönemde oynadığım en iyi puzzle oyunuyla alakalı birazcık konuşacağız. Ne olduğundan bahsedeceğim. Bahsedeceğim oyunun adı Viewfinder. Temmuz ayında çıkmış bir oyun ancak ben sürekli oynadım oynayacağım oynadım oynayacağım derken ta bu zamanlara kadar ertelemek zorunda kaldım ancak oyunu oynadığımda gerçekten bayıldım. Bugün bunun oynanır mı oynanmaz mı videosunu yapacağız aslında baktığınızda böyle açıklayabilirim, her zamankinden farklı bir giriş oldu. E şimdi Viewfinder dediğim gibi tamamen bir bulmaca oyunu ancak bu bulmacayı çok çok farklı bir şekilde e, oyuna entegre eden ve bunu gerçekten iyi yapan bir oyun. E, oyunun genel mantığı şu şekilde ilerliyor. Elinizde e, fotoğraflar oluyor. Bazen bunu kamerayla kendiniz istediğiniz bir yeri çekerek yapıyorsunuz. Bazense size hazır olarak verilen fotoğraflar oluyor. Ve bu fotoğrafları gerçeğe dönüştürerek bir e, çözüm buluyorsunuz diyebilirim. Yani böyle anlatabilirim sanırım bunu. E, şimdi birazcık detayına girersek işin nasıl oluyor bundan bahsedeyim. Şimdi oyunda her zaman bir teleport cihazınız var ve o teleport cihazına gitmeye çalışıyorsunuz. Aslında ana hedefiniz bu. E bu te- teleport cihazına nasıl gidiyoruz derseniz de işte mesela cihaz uzakta, sizde bir fotoğraf makinesi var, cihaz yan duruyor diyelim ki ve sizden uzakta duruyor. Siz önce bir önünüzdeki köprünün fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonrasında cihazın fotoğrafını çekiyorsunuz. O fotoğrafı yan çevirip koyuyorsunuz ve oraya da ulaşmak için köprüyü koyuyorsunuz. Araya gibi bir mantığı var çok basit bir şekilde. Arka plandaki şeyler yok oluyor ve oyunu tabii ki çok çok farklı şekilde çeşitlendirmenin yöntemlerini de bulmuşlar oyun içerisinde. İşte ne bileyim e, mavi portalların fotoğrafını çekebiliyorsunuz, çekemiyorsunuz. E, bazı mor duvarlar var, onlar arkasını gösteriyor ancak o duvarları kullanamıyorsunuz gibi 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 noktaları var ve gerçekten e, benim çok hoşuma giden şeydi. Mesela bir bölümde e, portallar vardı ve portallar sizi farklı farklı e, görsel efektlere geçiriyordu ve bu efektler sayesinde bazı kapılardan geçebiliyordunuz. Böyle bir sistem kullandıkları bir bölüm vardı. E, bunun gibi oyunu çeşitlendirmeyi başardıkları çok çok güzel noktalar vardı. E, şimdi oyundan bahsederken ben aslında burada tek başıma olsam da tek başıma olan görüşlerimi aktarmayacağım. Çünkü ben oyunu başından sonuna kadar e, Discord'da ekran paylaşımı açarak kız arkadaşımla beraber oynadım. Ve ona da bu kaydı almadan önce dedim hani oyunla alakalı sen neler düşünüyorsun, birazcık ufak bana özetle, e, beraber onları karıp videoda anlatayım dedim. E, aslında çok da aynı şeyler <laughs> söyledik diyebilirim. Öncelikle şundan bahsedeceğim. Oyunun her şeyine geçmeden önce birazcık puzzle kısmından başladık ama oyunun görselliğinden bahsedeceğim. Oyunun gerçekten inanılmaz güzel bir görselliği var. Konsept konsept her anlamda gerçekten çok güzel bir görsellik yapmayı başarmışlar. Bazı noktalarında o kadar tatlı, böyle sanki bir masal kitabından çıkmış gibi bir hali var ki insan içini bile ürperttiği oluyor. Ama genel anlamıyla gerçekten çok güzel bir görselliği var. Detay seviyesi de benim gayet hoşuma gitti. İlginç bir şekilde her yerde nazar boncuğu vardı. Onun <laughs> mantığını hala anlayabilmiş değilim neden nazar boncuğu vardı.
Ama bunun dışındaki kısımlara baktığımda hani gerçekten görselliğini oyunun çok çok fazla beğendiğimi e, söyleyebilirim. Bunun dışında e, genel anlamda şu da çok güzeldi. E, oyunda size attığında o bulmacanın çözümü aslında otuz saniye falan. Hani biliyorsanız direkt otuz saniyede çözebileceğiniz bulmacalar var. Ancak e, düşünüyorsunuz ama bir şey yanlış yapsanız bile yine aynı şeye geleceğim. Kaybettiğiniz şey otuz saniye. Hani bulmacanın en başından sonuna kadar gelip sonunda batırsanız ki bir geri alma tuşu da var. Bu da çok güzel bir özellik. Hani direkt geri al dediğinizde e, mesela bir fotoğrafı koydunuz. Sonrasında o fotoğrafı oraya koymamanız gerektiğini fark ettiniz. İki kere R tuşuna basıyorsunuz. Hop, o fotoğrafı koyduğunuz ana geri dönüyorsunuz. Ama bunu yapmasanız bile otuz saniyelik, kırk saniyelik, elli saniyelik bölümleri tekrar tekrar oynamaktan rahatsızlık duymazsınız. Aynı zamanda e, oyunun öğrenme eşiği de çok güzel ayarlanmış durumda. Ne çok aşırı derecede elinizden tutan bir noktası var ne de kafanızı karıştıran bir yapısı var. Çünkü hani bazen puzzle oyunlarında böyle problemler yaşanabiliyor. Hani lan ne yapacağım şimdi ben dediğiniz anlar olabiliyor. Oyun e, size bunu şu şekilde veriyor. Dediğim gibi level tasarımları var. Hepsinin ayrı ayrı seviyeleri ve bu seviyelere girdiğinizde mesela ilk dünyanın beş tane seviyesi var. Ee, daha doğrusu teleport kısmı var. Yani chapter var. Chapter değil mi? Sen neyse beş tane teleport cihazı var. Birinin içine girdiğinizde beş farklı aşamadan oluşuyor. Her seviye bir aşamalı şekilde ilerliyor ve bu aşamalar şöyle başlıyor genelde. Diyelim ki fotoğraf makinesini öğreneceksiniz. Size fotoğraf makinesini veriyor. Önce küçük köprüyü çek ve koy. Bitti. İşte sonrasında teleport cihazı yan, çek, düzelt, koy, bitti. Ve bunları gitgide birbirlerinin içine katarak gerçekten çözmek için uğraşacağınız ve şahsen benim bazılarını çözemediğim internetten baktığım bulmacalara kadar gitti. Bazen tamamen perspektifli oynuyorlar, bazen farklı şeyler yapıyorlar. Hani oyun kendini sürekli olarak yenilemeyi başarıyor. Genel anlamıyla eğer her şeyini bitireceğim derseniz altı yedi saatte bitirebilirsiniz. Tüm opsiyonellerdir, onlardır, bunlardır. Biz hepsini yaptık ve yedi saat sürdü sanırım oynamak ama hani birazcık da salaş oynadık. altı saatte bitirebilirsiniz oyunu. Ha derseniz ki sadece ana seviyeleri ben görmek için oynayacağım. dört beş saat diyebilirim. Oynama hızınıza bağlı. Hani çünkü isterseniz böyle ben yavaş yavaş oynamayı tercih ettim. Yani şurada ne var, burada bu var, bunu şurada kullanırız. Şunu deneyelim, bunu deneyelim. Mesela bir yerde o da çok güzeldi. Böyle adını bilmediğim bir şey var biliyorsunuzdur işte. Ee, böyle dolana dolana gidiyor. Eğer ben görüntüsü var diye hatırlıyorum ama eğer görüntüsünü almadıysam koyamayacağım ama e, varsa şu an ekrana zaten getirmişimdir. E, böyle bir zigzag zigzag ilerleyen bir yapının fotoğrafı vardı. Ama hani bölümle alakası yok. Onu bölümde kullanmanıza gerek yok. Biz onu koyup böyle sonuna kadar nereye kadar gidebiliriz diye uğraştıkça uğraştık, uğraştıkça uğraştık. Hani biz birazcık için dışını çıkararak oynadık ve dediğim gibi yedi saatte bitirdik. E, ve gerçekten bu yedi saati dolduracak içeriğe fazlasıyla sahipti oyun. Hatta şöyle söyleyeyim size, şöyle iddialı bir cümlede bulunayım.
E, bu kadar içerikte çok rahat on iki saatlik bir oyun çıkarabilirlermiş. Mesela e, şu bahsettiğim, az önce söylediğim işte portallardan geçip görsel efektleri değiştirdiğiniz, temayı değiştirdiğiniz, bu sayede e, farklı farklı e, kapılardan geçebildiğiniz bir özellik vardı ve bunu sadece iki üç bölümde kullandılar. Yani bunlar, bunun gerçekten bir saat boyunca bundan oluşan bir şey oynayabilirdim ben ya da perspektifi hemen bir iki bölüm kullandılar. Hani çok küçük küçük kullanarak ilerlediler. Oyunun son bölümü de çok güzeldi bu arada. Bütün öğrendiğiniz şeyleri hızlı hızlı yapmanızı isteyen bir bölüm oluşturmuşlardı. Bu da güzeldi. Ama onun dışında herhangi bir e, zaman sınırı falan yok oyunda. Gayet rahat arkanıza yaslanıp oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi görsellik de güzel. Oyunun genel teması da güzeldi. Ayrıyeten e, müzikleri ve ses efektleri de gerçekten atmosfere uygun, sizi içine çeken bir haldeydi. Uzun konuştum. Çok uzun şekilde konuştum çünkü Viewfinder uzun zaman sonra oynadığıma bu kadar mutlu olduğum oyunlardan birisi oldu. Gerçekten çok mutlu oldum oynadığım için. Çünkü çok güzeldi. Çok iyi bir macera sundu. Farklı bir şeyler oynadığımı hissettirdi bana. Bu yüzden de memnun kaldım. Kendisini zaten Temmuz ayı videosunda da bahsetmiştim. Hatta oyun benim doğum günümde çıkmıştı. Benim için doğum günü hediyesi gibi bir oyun. Lakin e dediğim gibi ben aldım, kenara koydum. Oynayacağım, oynarım, oynayacağım, oynarım falan derken tabi bu zamana kadar sekti diyorum ve oyundan bahsetmeyi bırakıyorum efendim. Herhangi bir şekilde puzzle oyunu seviyorsanız, puzzle oyunu sevdiğinizi bilmiyorsanız, puzzle oyunu oynamadıysanız fark etmez. Girip kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Ben çok büyük bir puzzle aşığı değilim. E, sadece şu arkadaşa böyle bulduğum küçük puzzle oyunlarını alıp bunu da e, oynamayı seviyorum. Ama yani çok aşırı büyük bir fanatiği değilim puzzle oyunlarının. Yine de aşırı derecede keyif aldım. Bunu diyorum ve lafı çok daha fazla uzatmıyorum efendim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Viewfinder gerçekten çok güzel bir oyundu. Bana çok büyük keyif veren bir oyundu ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Fiyat olarak da indirimde çok pahalı bir hale gelmiyordu. Ben indirimde gördüm geçen gün. Çok pahalı değildi. Hatta şu an ne olacak? Videonun içine bakabiliriz bence. Hiçbir şey olmaz. E, videoyu kapatmadan bunun bilgisini de size vereyim. iki yüz otuz beş liraya satılıyor normalde ama indirimde yüz elli liraya falan iniyor sanırım. Geçenlerde bir indirime girdiğini görmüştüm diyorum ve videoyu artık bu sefer gerçekten bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın efendim.